Herkese iyi akşamlar. Bugün 15 Ekim Perşembe günü akşam 9 sularındayız. Gümüş analizi videosuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu 16 Ekim tarihini ben önemsiyorum. Bir haber, bir veri yok ama ben teknik sezgilerime bağlı olarak tabii ki bu sadece bir tahmin, illa olacak diye bir şey yok. Bir şey olmazsa da çok bir şey de beklememek lazım. Bir şey olmazsa da ben şaşırmam ama önemli bir gün olabileceği konusunda bir teknik sezgim olduğu için sizlere yine de aktarmak istiyorum. 16 Ekim bilemediniz 19 Ekim'de piyasalarda bir hareketlenme olacağını düşünüyorum. Borsa, gümüş, altın, dolar ne derseniz deyin bütün piyasalarda bir hareketlilik olabileceğini düşünüyorum. Ve bunu gümüş analizi üzerinden değerlendirelim şimdi. Evet, günlük bazda ilk olarak ons grafiğini açtım. Bakın dün ne demiştik? Dün dediklerimize şöyle demiştik, böyle demiştik diye gerek yok. Gümüş tarafında en son notlarımızı almıştık dünkü analizde. Burada yazıyor. Gümüşte, ons gümüşte 24.4 altında kaldıkça yükselişler sınırlı kalır ve düşüş devam eder. 23.8, 23.7 sağlam destek demişim. Kırarsa kötü, kötü olur demişiz. Gram gümüşte ise 6.20 direnç ve onun altında kaldıkça da düşüş devam eder. Alttaki destekler 6.06, 6.03'te bahsetmişiz. Şimdi tekrardan ons tarafına dönelim. Evet, ons tarafına döndük. Günlük bazı açtık. Burada bakıyoruz fiyat grafiğine. Bakın bugün gördüğü en düşük seviye 23.57 ama onun üstüne tekrardan hızlı bir şekilde toparladı. Ve şuradan bakın çektiğimizde trend çizgisini burada 23.8 olduğunu bahsetmiştik sizlerle beraber. Ve tekrardan şu kanalın üstüne çıkmış durumda. O kanalı çizelim. Bu kanalı hatta renklendirelim. Aynı grafik ons altında da var. Burada da var. Değişen hiçbir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi bu sarı kanal içerisinde hareket ediyoruz. Sarı kanalın dışına çıkmadık. Dolayısıyla ne beklemek gerekiyor bu sarı kanalın içerisinde olduğumuz için? Şu yükselişten sonra düşüş, yükseliş, düşüş, tekrar yükseliş beklemek yanlış olmaz. Yeter ki biz bu kanalın içerisinde kalmaya devam edelim. Bu kanalın yarın destek noktası 24 dolar. 24 dolar biz üzerinde kaldıkça, burada tutunmaya başladıkça yukarı doğru hareketin gelmesini bekleriz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan ben size bunu söyleyebilirim. Peki şöyle bir üstten düşen kanalı çizdiğimizde bakın yarın 24 dolarlarda bizim kesiştiğimizi görüyoruz. Yani artık özellikle gümüş ons tarafında bir karar verilmesi gerekiyor. Ben bu 24 doların üzerine geçip hızlı bir şekilde 25 dolarlara 24.8'lere doğru bir hareket mi edeceğim? Yoksa 24 dolarının altını kırıp 23'e sonrasında da belki 22 dolarlara doğru bir hareket mi edeceğim? Bunun ben 16 Ekim veya 19 Ekim tarihinde belli olacağını düşünüyorum. Aslında demek istediğim 16 Ekim'de üstüne basarak konuştuğum nokta bu.
Olur olmaz o ayrı konu ama benim sadece bu teknik olarak tahminim. Yani bir yerlerde uydurduğum bir şey değil. Tamamen teknik analize dayalı olarak sezgisel olarak bir şey söylediğim bir konu arkadaşlar. Şimdi günlükteki indikatörlere baktığımızda ilginç bir durum var. Aşağı doğru düşüş yavaş yavaş iki tane doji ile bakın iki tane doji arka arkaya oluşması demek bu piyasada bir kararsızlık olduğunu gösteriyor. Net bir kararsızlık olduğunu gösteriyor ve yukarı doğru dönüş hareketlerinin olabileceğini gösteriyor ama göstergelere baktığımızda arkadaşlar hem uzun vadeli hem kısa vadeli göstergeler net bir şekilde aşağı doğru halen devam ediyor. RSI'de yatay bir durum var. Yani burada sanki dediğim o hareketi bekliyor. Bir hareket gelecek. Bu bütün göstergeleri netleştirecek ve yönün ne olacağını bize belirleyecek. Yani zaten şu an yön aşağı doğru, onda bir şüphemiz yok. Yani şu düşüş kanalı içerisindeyiz. Nereden? 25.5 tepesini bulmuştuk sizlerle beraber hatırlarsınız. Sonrasında da dedik ki 24.6'dan da düşüş teyitlendi. 24.6'dan nereye geldik? 23.5'e kadar düştük. Dolayısıyla 25.5'ten 23.5'e 2 dolar. Hadi onu saymanız 24.6'dan 23.5'e 1.1 dolar düşüşü analiz sistemimiz tespit etmiş oldu. Yani bu kanal içerisinde hareket ettiği için böyle çok büyük düşüşler, yükselişler beklemek çok doğru olmaz. Ve yukarıda da bizi bekleyen noktayı da ben size söyleyeyim. Şöyle yapalım. Buradan bir şey çıkar mı emin olamadım ama bir deneyeceğim. Evet, 25.5 yine bizim üst tarafta gözüküyor. Bir tane daha yerden bakmak istiyorum. Evet, 25.5 civarı. Yani buradan biz dönersek şu alttaki destek çalışırsa 1, 2, 3 noktada çalışırsa yukarılarda bizi 25.5'ler bekliyor ve şöyle bir o durumda ikili tepe oluşma durumu söz konusu olabilir 25.5'larda. Orayı kırarsa zaten 25.5 burası, alt taraf 23.5 dersek 2 dolar da üstüne koyarsınız 27.5'lara doğru bir hareket olabilir. Orası da zaten buraya denk geliyor. Bakın orada da büyük bir çanak oluşur. Ama bunlar tamamen şu an varsayım arkadaşlar. Dolayısıyla halen düşüş trendinde olduğumuzu da unutmayalım. İlk direncimiz 24.2, ikinci direncimiz ise bizim 24.6. Bu seviyelerin üzerine çıkamadıkça yükseliş hareketi o kadar kolay gelmez. Evet. Gümüş tarafını anlattık, ons tarafını. Şimdi gram tarafına geçelim. Gram tarafındaki şu notu ben siliyorum ve kaydediyorum ki bir dahaki notu kaydedelim. Yarın bakalım.
Evet, bugün şu an 6.17.5'larda geziniyoruz. En yüksek gördüğümüz nokta 6.18. 6.20'nin üzerinde bir türlü çıkamadık. Dolayısıyla ben halen düşüş tarafında olduğumuzu düşünüyorum. Mum grafikleri bu Investing'de hatalı olduğu için TradingView tarafına bakmak istiyorum. Evet, burada da gram altın tarafına baktığımızda iki tane doji arka arkaya oluşmuş. Şu üstten de düşen kanalı çizdiğimizde bakın gördüğünüz gibi bizim yarın şu 6.12 6.13 üzerinde kalırsak eğer bu kanalın üstüne çıkma ihtimalimizin olduğunu gösteriyor. Bakın şöyle bir kanalı kopyalayalım. Burada daha güzel gözükecektir. Evet, gördüğünüz gibi her şey apaçık belli. Biz bu kanalın içerisinden yani şu morla çizdiğim altlı üstlü kanalın içerisinden biz 16 Ekim'de çıkabiliriz. 16 Ekim'de aşağı doğru mu gideceğiz, yukarı doğru mu gideceğiz? Onun tespitinde şöyle yapabilirsiniz. 6.10 altında kalırsak kapanışlarla beraber bu aşağı doğru gidiyor manasına gelir. Ve burada da 6.10 üstünde kapanış yaparsa da bu sefer yukarı doğru hareket edip yukarıdaki dirençleri test edecektir. Daha uzun vadede 6.60'lar, 6.70'ler söz konusu ama arada tabi 6.50'ler, 6.38'ler belalı yerler bulunmakta. Şimdi tekrardan geri dönüyorum. İndikatörlere baktığımızda günlük bazda halen aşağı doğru gittiğini görüyoruz. Ve mum grafikleri de pek hoş değil. Yani doji grafikleri, mum türleri var. Onlar da bize çok bir fikir vermiyor. Şimdi 5 saatlik baza baktığımızda ise şöyle bir yükseliş, düşüş, tekrardan bir yükseliş kanalına girmiş durumdayız. 6.13 civarından ben yükseliş hareketinin 5 saatlikte başladığını düşünüyorum. Ve hedefinin de ilk başta 6.20, sonrasında eğer kırarsa 6.25 olabileceğini söyleyebiliriz. Ama bu yarın çok önemli arkadaşlar. Bakın 5 saatlik grafiği çizdiğimizde yavaş yavaş bu hareketin tam 6.18 6.20 civarında artık karar vereceğini bize gösteriyor. Bakın gördüğünüz gibi şöyle biraz daha uzun uzak taraftan bakalım. Bakın hatta şunu da çizelim. Bu da gayet güzel oturacak gibi gözüküyor. Ben de çizmemiştim. Evet, burada bir şu kanal içerisinden çıktıktan sonra aşağı doğru bir düşüş kanalı oluşmuş. Şimdi bu kanalın içerisinden çıkabilecek miyiz, çıkamayacak mıyız? 6.17, 6.18'ler burada özellikle Fibonacci desteği vardı galiba 6.17'de. Onu da bir çizelim. 6.20'lerde varmış arkadaşlar. 6.20'lerde bir Fibonacci direnci var. Başka bir yerde 6.17 vardı, onu da ben hatırlıyorum. Dolayısıyla 6.17, 6.18 civarı oldukça önemli. Yarın bunu takip edeceğiz. 5 saatlik grafiğe baktığımızda bakın burada bütün göstergeler yukarı doğru gösteriyor. Yani şöyle diyelim.
Günlük bazda henüz yükseliş tarafına geçemezsek de burada bir ilk adım yükseliş tarafında 6.13 üzerine çıkmamızla beraber ilk ateş yakıldı yukarı doğru gitmek için. Ama bizim asıl geçmemiz gereken nokta 6.20 civarı. 6.22-23 de diyebiliriz bunu ama şimdilik 6.20 diye düşünün. Bu seviyenin üzerine çıkamadıkça çok bir şey beklememek gerekir diye ben düşünüyorum gram gümüşten. Evet, şimdi özetimizi yapalım ve videomuzu tamamlayalım. Ons gümüşte dün verdiğimiz 23.87 neyse desteği çok güzel çalıştı. Yukarı doğru ilk ümit ortaya çıktı. 24.2 üzerinde olmamız iyi. 24.6 üzerine atarsak rahatlar. 25 kapısı açılır. 16 Ekim önemli. Gramda ise 6.13 üzerine çıkmamız önemli. Şeye baktık mı bugün? Evet, bugün şunu söylemedik arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. 6.06, 6.03 demiştik bugünkü destek noktasına. Bugün gördüğümüz en düşük nokta 6.03. O da çok iyi çalıştı. 6.06 ve 6.03 desteklerimiz mükemmel çalıştı. Buradan dönmesi olumlu. 3, 6.13 üzerine de atması zaten ilk ateşi yaktık diye söylemiştik. Bizim ilk direncimiz 6.18, sonrasında 6.20 civarı diyelim. Yine 16 Ekim özellikle önemli olmadı. 19 Ekim'i de yani pazartesi de takip etmek gerekiyor. Evet, bu özeti ben şu şekilde kenara kaydırayım. Sizlerin okumanız için istediğiniz zaman bakabilirsiniz. Kendinize bakın. İyi akşamlar. Hoşça kalın. Bakalım 16 Ekim'de bir şeyler olacak mı?